Merhabalar, Temmuz ayının astrolojik etkilerini özetleyeceğim. Bir buçuk senedir etkili olan finansman, aşk, güvence, istikrar aradığımız konularla ilgili kadersel olayları önümüze getiren etkiler değişiyor ve onun yerine ilişkiler içerisinde kimliğimizi koruyarak var olma etkileri devreye giriyor. Bir buçuk sene boyunca bunlarla uğraşacağız. Ayrıca bu önümüzdeki zamanlarda bir tık daha içsel enerjiler söz konusu. Daha kendi iç dünyamıza, maneviyatımıza yönelme durumu söz konusu. Haziran ortasından beri süren biraz böyle kavgalı gürültülü, egomuzun yüksek olduğu enerjiler sakinleşiyor Temmuz ortası itibariyle. Fakat finansman, aşk konuları ve güvence, istikrar aradığımız konularla ilgili istikrarsız enerjiler halen devam ediyor. Ancak aksiyon ve girişimlerimize daha az egoluyuz. Daha böyle hizmet etmeye, fayda sağlamaya yönelik daha analitik yaklaşıyoruz. Daha alçak gönüllüyüz. Harika bir Temmuz diliyorum. Sevgiler.